Ya bu ne? 5. kanalda maç yok muydu? Yağmur. 5. kanalda Şampiyonlar Ligi finali yok muydu? Bizim yayınımız vermiyor mu? Ya Lütfü, bana ne senin maçından? Ya baksana bir bana, maç izleyecek tip var mı bende? Senin yüzünden dizinin yeni bölümünü kaçırdım. Neymiş? Maç arıyormuş. Oğlum zaten 34 tane kanal var. Sabahtan beri hepsini gezip gezip duruyorsun. 3 tur gezdin. Yok işte maç. Yok. Bizim yayında yok. Ya sana ne? Maç isteyeceğim ben, maç var. Ronaldo'yu isteyeceğim. Cristiano Ronaldo gol atacak diyorlar. İsteyeceğim ben. O gol atacak, ben zıplayacağım. O gol atacak, ben zıplayacağım. Sen orada çatlayacaksın. Git. Ben maçı bulacağım. Dur bakayım. 4, 5, 6, 7, 8. Aha 9. 9'da başlamış. 9'da 9'da. <laughs> Yağmura kapak olsun. Maç var. Oo, Cristiano Ronaldo'nun saçlarına bak. Uçlarını boyamış. Seni gidi çakal. Ya Lütfü, Ronaldo kim? Ya bilmediğim bilmediğim kişilerin ismini sayıyorsun. Sanki çok ilgileniyormuşum gibi. Ya bana ne Ronaldo'dan? Açsana şu yeni bölümü diyorum. Bak bak. Kalesi gelmiş diyorlar. Ya beni bir bırak. Dizimi izleyeceğim ben. Leyla. Leyla. Leyla kız neredesin? Hiç benden kurtulmaya uğraşma tatlım. Bugün maç günü olduğunu biliyor. Leyla içeri kaçtı. Ne yapıyor bilmiyorum. Resmen içeri kaçtı benden kurtulmak için. Sen benim elime düştün. Bugün ben maç izleyeceğim. <laughs> Kim diyormuş kaçtım diye? Lütfü aşk olsun. Hiç kaçar mıyım? Size ikinci sürprizimi yapmaya geldim. Leyla yine ne yapıyorsun? Ya bir şey yapmıyorum. Geçen bölüm Lütfü çok sinirlenmişti. Berabere kalmıştınız. Bugün bakalım kim yenecek? Bugün de başka bir kostümle geldim. Hihi, intikam günü geldi çattı. Şimdi sen düşün Yağmur Hanım. Beraberliğe sevinmiştin Yağmurcuğum. Şimdi göreceksin kim daha büyükmüş. İnsan yenince sevinir. Bu hanımefendiciğim beraberliğe razı kaldı. Şimdi göreceksin sen. Gel Leyla gel, tüm kostümlerini giy gel. Şimdi görecek ki Yağmur. Şşş, sus bakayım lütfen, o kadar büyük konuşma tatlış. Göreceksin göreceksin. Bugün şans benden yana. Seni bitireceğim oğlum. Yalnız Yağmur Hanımcığım, o öyle bir indirirsek sevinirim. Çok tehditkar duruyorsun. Yarışma sahalarında da böyle görmek isteriz. Ya yine başlamayın dır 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 dır. Bakın size kostüm giydim geldim. Şuna bir bakın, ben kimim? Yarışma başlıyor. Bir öncekinde berabere kaldınız. Bunda bir kazanan istiyorum. Şu an bana bir bakın, ben kimim? Saçlarımla uyumlu mor mor bir kostümüm var. Öncelikle Leyla'cığım tebrik ediyorum. Yine prensesler kadar tatlış olmuşsun, güzel olmuşsun. Cevabım Moana. Dedim mi? Yağmur doğru mu söyledim? Ya Lütfü atıyorsun, bari destekli at. Moana esmer tenli. Ayrıca onun kıyafeti bu renk değil ki. Bir önceki bölümde görmüştük. Bu başka bir şey ama şu an tam olarak çıkartamıyorum. Biraz hafızamı zorlamam gerekecek. Leyla'cığım ufak bir ipucu alsak.
Nasıl söylesem, bir kulede büyüdüm. Sarı saçlarım var. Annemi bir cadı sanıyordum. Gibi gibi şeyler. Lütfü daha fazla ne söyleyebilirim ki? Hadi bul beni. Kule, sarı saç, cadı. Yağmurcuğum cevabı uzaklarda arama, ben buldum. Leyla'cığım sen kule deyince ben hemencik bildim. Sen Rapunzel'sin. Sarı altın saçlı Rapunzel. Uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim diyeceğim. Ama senin saçların ne uzun ne de sarı. Leyla sen bizi kandırıyor musun? Ya bu hayvan bu kadar bilgiyi nereden buluyor? Nereden o aklında tutuyor? Utanıyorum şu an. Hühü Lütfü. Birinci turun galibi sen oldun. Alkışlıyoruz. Şöyle yalandan bir alkışlayayım da havalanmasın. Aman bravo. Bravo Lütfü. Ben kazandım, ben kazandım. Kıskanç Yağmur, sana burada yengeç dansı yaparım. Bak sağa kayıyorum. Kızlar geliyorum. Ne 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 ne. Ding dong ding dong ding dong. Leyla buldum buldum. Lütfü'den önce buldum. Hihi, yüzyılın en hızlı cevabı. Sen Yasmin oldun. Aladdin filmindeki Yasmin. Ya bu bunu ne kadar çabuk bildi. Hiç sevmedim bu durumu. Lütfü bunu beğenmedi. Ya Yağmur sana inanamıyorum. Ne kadar çabuk bildin. Ya daha ben şovuma devam edecektim burada. Ne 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 diye oynayacaktım. Durum 1-1 oldu. Hiçbir şey izin vermiyorsunuz. Ben gidiyorum. Üçüncüye giyeceğim, geleceğim. Durum 1-1. İşler tehlikeye girdi. Bir an önce bir tane puan almam lazım. İkinci puanı ilk önce ben almam lazım. Uyuz Yağmur, al sana dil çıkarayım. İnşallah morali bozulmuştur. Sen ne yaparsan yap. Nafile paşam, benim keyfim yerinde, puanımı kaptım. Oo, gelsin üçüncü. Millet nasıl olmuşum ama? Kıyafetimin güzelliğine bakar mısınız? Aa Leyla ne güzel bir elbise. Kumaşı ne onun? Dur bakayım. Aa şifon, kaliteli mal. Çok güzelmiş, güle güle kullan. Ya Lütfü bırak şimdi şifonunu kumaşını ya. Ben sana onu mu sordum? Kimim ben? Millet ben kimim? Lütfü ben kimim? Bir bak bakayım. Son zamanlarda Disney Channel'da bayağı bir göz önünde bu. Kraliyetin başına geçecek ama henüz daha eğitimli değil. Bir şeyler öğrenmesi gerekiyor. Daha yeni çıktı ya bu Lütfü. Yağmur. Hadi kız sen bir şey söyle bari. Lütfü. Leyla Moana mısın? Ya bugün çok durgunum ya. Hiçbir şey bilemiyorum. Cevabım Moana. Leyla sen şimdi diyorsun ki bu kız saraylı. Soylu yani. Düşüneyim acaba kim ki? Biraz ipucu daha ver. Ya Latin'e benzer bir tipim var. Esmerim. Mor saçlı olduğuma bakmayın. Normalde koyu siyah saçlarım var. Kafamda bir tacım vardı. Getirmemişim. Ya da bana dükkanda satmamışlar. Daha ne söyleyeyim? Dur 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 dur. Bulacağım, dur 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 dur. Soylu, kırmızı giyiniyor. Siyah saçlı, Latin tipli. Bir de tacı var. Buldum. Prenses Elena, Elena, Elena. Hu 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 hu. Lütfü, ne haber canım? Ya bu ne? Boyunu biliyor, boyunu biliyor. Şike var. Kabul etmiyorum. Hı? Şike var. Leyla'cığım bu kostümleri önceden görmüş. Şike var. Sana da küstüm Leyla.
Lütfen mızıkçılık yapma. Sen kazanırken hiçbir şey yok. Yağmur kazandı mı hemen mızık. Kusura bakma, diğer kıyafetimi giyip geliyorum. Hazırsanız geliyorum. Ya kusura bakmayın da hiç mi tanımadınız? Hiç mi yani? Lütfü sen? Yağmur, kıyafetimin rengi o kadar belli ki bilmen gerek. Ya Leyla, bilemedim ya, affet beni. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Leyla, bir şey soracağım. Sen şu an peki prenses misin? Hah Lütfü, çok doğru bir noktaya parmak bastın. Bu kıyafeti giymeden önce prenses değildim. Yani şöyle, prensle evlendim, prenses oldum. Aslında önceki hayatım biraz eziyet doluydu. Bir sürü iş yapıyordum. Ay Leyla, kim davrandı sana böyle, kıyamam. Kim üzdü seni? Lütfü çok ciddiye alıyorsun. Kız rol icabı diyor. Yani prensesin hayatı öyleymiş, Leyla'nınki değil. Bakın şimdi tiyoların en büyüğünü veriyorum. Balodan kaçarken ayakkabımın teki kayboldu. Yer saçların lülülüle, Yağmurcuğum sana güle güle, ben bildim. Leyla cevap veriyorum. Cinderella kül kedisi. Sen bu camdan ayakkabıyı balodan kaçarken düşürdün. At arabanda balkabağına döndü biliyorum. <laughs> Aman da aman, havalara da bak. Yağmur Hanımcığım, sizinle muhatap olmuyorum. Cevapları bilin, öyle gelin. 2-2 berabereyiz. Son soruda dananın kuyruğu kopar. 5. ve son kostümümle karşınızdayım kızlar. Lütfü pardon kızlar dedim ama ağız alışkanlığı. Bakalım bilebilecek misiniz? Ya Lütfü bunu kesin bilir. O bilmeden benim bilmem lazım. Hatırladığım bir şey ama bilemiyorum da. Neydi ki bu? Aha aha aha, Leyla buldum, Leyla buldum. Bu benim kraliçe Elsa'mın kız kardeşi Anna. Buldum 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 buldum. Ben kazandım. 3-2 3-2 3-2 3-2. Ben kazandım. Güle güle Yağmur. Güle güle Yağmur. Görüşürüz. Gittiğin yerden mesaj at. Özletme kendini. Lütfü gerçekten çok sinir bozucusun. Senden nefret ediyorum. Al yarışmalarını başına çal. Ben gidiyorum. Ya Yağmur dur. Bir sonrakini sen kazanırsın. Dur. O kadar sinirlenme ya. Bir gelsene. Yağmur. Yağmur tamam. Sana da ikincilik ödülü veririz. Evet arkadaşlar, Yağmur kaçtı. Leyla onu yakalamaya gitti. Bugünün kazananını açıklamak bana düştü. Efendim bendeniz Lütfü kazandım. 3-2 kazandım. Yuhu yuhu. Yağmur da kaçtı, kurtuldum. Yuhu. Buraların en büyüğü o bir başka Lütfü Lütfü. Çok yaşa çok yaşa. Gidiyorum ben. Gidiyorum, şu tarafa doğru gideyim bari.